Arkadaşlar hoş geldiniz. Kırılmış bir anahtarımız var. Bakın şu vaziyette. Daha önceden müdahale etmişler. Yine kırılmış, Japonla yapıştırmışlar falan. Normali işte bunun şu orta kısmında kumandası var. Şurada sensörü var. Onlar hepsi gitmiş. Sadece bana dediler ki yani yapıştırıversen sağlam, sadece marşa bassa bizim için kafi. Ben ne yaptım? Şu kısmındaki fazla Japon kalıntılarını güzelce temizledim anahtarın. Dolayısıyla da anahtarın tam düzgün bir şekilde yerine oturmasını sağlattıktan sonra şöylece anahtarımı düzgünce yerine oturtup şöyle düzgün bir pozisyonda şu anda düz yapıştıracağım Japonla. Pamuk tekniğimle de iyice sağlamlaştıracağım. Hadi başlayalım. Bu işlem için sıvı bir Japon kullanacağım. Öncelikle şöyle açıp yapıştıracağım arkadaşlar. Benim için önemli olan şu açıyı bozmaması. Şu açıyı evet şöyle iyi mi? İyi. Kapağı kapatsak sanki daha güzel olacak. Yoksa Japon'u yiyince kapak kapanmayabilir. Şu pozisyonda evet gayet düzgün ve doğru. Şimdi Japon'la öncelikle şöyle bir ilk yapışmasını sağlayalım ama Japonumuzun ağzı donmuş. Japonumun içine ucu sivri bir tel sokup akmasını evet sağladım. Şimdi tekrardan düzlüğüne bir daha bakalım. Evet şu şekilde iyi. Japonumu sürdüm. Şuradan da şöyle sürüyorum. Ve penseyle kapatıp bir miktar bekleyeceğim arkadaşlar. Evet bir hayli kurudu. Şimdi pamuk işlemine geçebiliriz. Arkadaşlar pamuk tekniğimi benim takip edenler bilir. Ben her zaman derim pamuk doğumdan mezara kadar lazımdır diye. O yüzden gerçekten birçok yeri mükemmel yapıştırıyor. Bir kere şu sensörün içini şöyle bir dolduracağım. Oradan başlayacağım arkadaşlar yapıştırmaya.
Evet. Şimdi doldurduğum yere Japon'u dökeceğim. Pamuğun tel tel olmasından kaynaklı yapıştığı yüzeye tel tel yapışıyor ve dolayısıyla da mükemmel bir güç kazanıyor. Şimdi bunda da geçtiği yer çok az. Metalin plastiğe geçtiği kısım şu kadar az. Marşa basarken de bayağı bir güç uygulamak gerekiyor. Dolayısıyla da ciddi bir şey ihtiyacı, güç ihtiyacı oluyor. Dolayısıyla da pamuk bu görevi mükemmel bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Gerçekten harikulade bir şekilde yapıyor. Ben bununla alüminyum döküm bir malzemeyi yapıştırdım ve hala da kullanıyorum. Yaklaşık o yapalı da bir ay kadar oluyor arkadaşlar. Gerçekten pamuk bu konuda çok başarılı. Şimdi planımız şu. Şu kısımdan şöylece şurada bir çizgisi var. O çizgiyi geçirmeden şöyle dolayacağım ve sağlamlığını artırmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, gördünüz mü? Bakın iyice şu vaziyette düzeltmesini yaptım. Bir seriyi böyle bir yapıştıracağım arkadaşlar. Ellerime de yapışmış bu arada. Evet. Şu seriyi bir yapıştıralım. Hafiften geri alalım. Arabanın kontağına girdiği zaman problem çıkarmasın diye. Evet. Sardığımız yüzeyi ıslatıyoruz. Evet. Burası kururken bakın şu delik kısmı da güzelce pamukla dolduracağım arkadaşlar. Evet, birinci kat doldurma işlemini gerçekleştirdik. Yine Japonla ıslatacağız.
Düzeltmeye gerek yok. En son katını düzelteceğiz arkadaşlar. Evet. Orta kururken ön tarafı birazcık geriye doğru şöyle pamuğumuzu geriye doğru uğurlayarak sağlamlığını artırmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu kısmı da bayağı arkaya doğru aldıktan sonra burayı da ıslatacağım ve düzeltme yapacağım. Birazcık da geriye doğru bir katman daha yapacağım. Şöylece. Düzeltme yapabilmem için tekrardan Japonla pamuğu ıslıyorum arkadaşlar. Ve tornavidanın ucuyla şöyle düzeltme uyguluyorum. Şu ön kısma şöyle incecik bir pamuk geçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü orada birazcık açılmalar meydana geldi. Düzeltmesini yapacağım. Son olarak da şu orta kısma bir dolgu daha yapıp ondan sonra kurumaya bırakacağım ve ertesi günde anahtarımızı boyasını düzeltmesini E ile yaptıktan sonra boyasını yapıp işimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar güzelce ürünümüz sertleşti. Olması gerektiği sertliğe kavuştu. Kabasını güzelce fazlalıklarını eğerek, eğleyerek şöyle düzelttim. Daha sonra tırtığını alabilmek için bir zımpara yardımıyla arkadaşlar güzelce zımparalamasını yaptım. Etrafını Şöyle bir hal aldı arkadaşlar en nihayetinde. Bakın. Şimdi en son olarak da bunu böyle bırakmayacağım. Endüstriyel boyayla, siyah bir boyayla boyayacağım. Endüstriyel boya ne anlama gelir? Hızlı kuruyan boyadır endüstriyel boya. O yüzden bunu kullanıyorum. Parlak siyah bir boya. Aynı zamanda bir boya fırçası, resim boya fırçasıyla bakın şöylece boyasını yapacağım.
Günaydın.
Günaydın, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yan tarafa ben söyleyeyim. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sağ olasın kardeşim. Evet arkadaşlar, nihayetinde şöyle bir görünüme kavuştu. Aynı zamanda da görünümden ziyade olması gerektiği işleve de kavuştu arkadaşlar. Kolay kolay kırılmayacak, kullanıcısına hizmet edecektir dostlar. Peki böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Kanalıma beğenip abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın dostlar.